Arkadaşlar, herkese merhaba. Ben kız. Size demiştim, tek başına videolarım asla bitmeyecek diye. Tabii ki de devam ediyorum. Ayda. Sen niye geldin geri? Çekil şuradan. Bu video benim videom. Aa! Aa! Gidiyorum tamam. Aa! Tamam gittim. Ee, arkadaşlar daha da gelmem.
Ne? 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 Ne?
Ay! <laughs> Ay Mustafa düştü. <laughs> Gel gel. <clears throat> Hadi kız neredesin? Buradayım. Ay, <laughs> işte çekil şuradan. Gel git başımdan. Ay nedir bu bebekten çektim? Bebek. Bebek bebek bebek. Hep hayatımda. Neyse. Bugünkü videomuzun konusu zombiler olacak arkadaşlar. Mustafa değil mi? Zombilerden bahsedelim mi bu videomuzda? Peki. Öncelikle zombi nedir? Neye denir? Neden vardır? Neden yoktur? Aslında zombi yoktur. Hayata bir açıklık getireceğim. <laughs> Ay çok sıkıldım.
Çok hızlı dönsün.
<laughs> Çok uzun olsun evet arkadaşlar. Yönetmen Mutik Bey dedi ki <laughs> bu video çok uzun olacak. Bu video çok uzun olacak. Haydi bakalım başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar. Öncelikli olarak Mustafa dedi ki e, zombilerden bahsedelim e, bu bölümde sevgili kız dedi. Ben de tabii ki biricik yegane Mustafa'mı kırmadım ve onun tamam dedim, zombilerden bahsedelim dedim. Öncelikli olarak size zombi nedir? Gerçek midir gibi konulardan bahsedeceğim. <laughs> Aa, İmdat! Ya git başımdan bebek. <laughs> Git başımdan. Zombilerden bahsediyorum. Ben bu, bu çok güzel bir belgesel olacaktı bebek. Bırak beni. Belgesel çekiyorum şurada. Ne yapıyorsun? Bırak beni. Aa, herkes her yere girdi. İmdat. Aa, kafam kırılıyor. Git başımdan. Ha şapkası bende kalmış. Ha. Ay, üf, ay annesi. Ay annesi. Ay arkadaşlar ben gene telefonu düşürdüm. Annesi. Zaten zor şartlar altında çalışıyorum. Bir de sen telefonu düşürüyorsun. Yorma beni annesi. Tamam bebek ya, <laughs> özür dilerim. <laughs> Düşürdüm yanlışlıkla, pardon. Tamam annesi. Mustafa ne yapıyorsun? Ay Mustafa ne yapıyorsun? Arkadaşlar Mustafa imdat, bebek nereye gitti?
Siz
Bir geldim annenin yanına arkadaşlar. Anneyi öptüm geldim. Sizi de öpeceğim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse. Konumuz zombilerdi. Ee, zombiler böyle böyle diye gezen yaratıklar. Canlı değiller falanlar filanlar işte. Peki zombiler gerçek mi? Hayır, tabii ki de gerçek değil. Onlar sadece film sektörünün, korku film sektörünün eğlencesi haline gelmiş bazı karakterler. Hayali şeyler yani. Ne oluyor Mustafa? Arkadaşlar ee, bebek geldi şu an kucağıma yalnız.
Sakız, sakız, sakız. Ya sak, ya sakayı tak, sakayı.
<laughs> Mustafa ik, ik, aşkım iki elimde dolu, şapkasını nasıl takmamı bekliyorsun?
Sakayı tak. Ya hadi, hadi.
<laughs> Aa, arkadaşlar e, sanırım sizi iki dakika bırakmam gerekecek.
Hadi.
E, e, tamam tamam.
Bir hadi, bir.
<laughs> Ver şu telefonu. Ay pardon, bebeği ver. Evet arkadaşlar, bebeğin şapkasını takmak için sizi bıraktım. Kusura bakmayın. Sadece iki elim var. Al bakın, bebeğin şapkasını taktım. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi e, zombiler gerçek değil. Mustafa da ne yapıyorsun Mustafa? <laughs> Mustafa. Arkadaşlar anam bebeğim. <laughs> Arkadaşlar bu video ne oldu bilmiyorum. Bu video zor şartlar altında çekiliyor. Mustafa. Mustafa lütfen bebeği <laughs> kıza iyi davran lütfen.
Hadi.
<clears throat> Ne?
Hadi.
Seni mi döveyim? Bana bak, şimdi seni paralamazsam bana da kız demesinler. Yeter artık ya. Allah Allah. Videomu, videomu mahvettiler. Neyse arkadaşlar. Özetle zombi diye bir şey yoktur. Daha da fazla bu konudan bahsetmek istemiyorum. Onun dışında siz bahsetmek istediğiniz konular olursa bana yazın. D M'den. <laughs> D M'den yazın diyor insanlar sürekli arkadaşlar ya. Böyle hani Instagram'da falan denk geliyor musunuz bilmiyorum. Böyle D M'den sipariş verebilirsiniz. D M'den ulaşabilirsiniz. D M ne demek ki? <laughs> Geldi gene benimki. <laughs> İmdat arkadaşlar. Arkadaşlar kız gitti. Arkadaşlar durum vahim.
Dövüş.
Dövüşmeyeceğim işte. Yeter ama artık. Bu video benim videom. Senin değil. Yeter artık. Kapatacağım bu videoyu. Neyse. Arkadaşlar şartımız zor. Ee, daha fazla devam edemeyeceğim videoya. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Mua! Öptüm hepinizi. Kız bebek sizi bye star.
Hayır ya.